iki bin yirmi beşin yaz ayları ve hatta şu ayları iki bin yirmi altının fragmanı. Bakın, dünya astrolojisinde ben her zaman daha umutsuzumdur. Birey astrolojisinde çok umutluyumdur. Neden? Karşıma bir kişiyi alıp haritasını analiz ettiğimde ben o kişiye şunları söyleyebilirim. Bak, bunları bunları yaparsan böyle olacak, yapmazsan böyle olacak. Ve o kişi dengeli, akıllı, iradeli ve farkındalık sahibi biri ise düzeltebilir, hatta o krizi fırsata çevirebilir ve iki bin yirmi beş yılını ve iki bin yirmi altı yılını hayatında çok büyük bir başlangıç yapmak için kullanabilir. Ama bireyler zekidir, kitleler aptaldır genelde. Bunu ben söylemiyorum, Edward Bernays söylüyor. Propaganda kitabının yazarı. Freud'un uzaktan akrabası olan kişi söylüyor. Rothschild'ların, Rockefeller'ların kankası olan kişi söylüyor. Diyor ki kitleler zekidir ama pardon bireyler zekidir ama kitleler aptaldır diyor. Kitleleri manipüle ettiğiniz zaman, kitleleri yönlendirdiğiniz zaman yanlış hedefe doğru da yönlendirerek çok büyük bir kaosa sürükleyebilirsiniz.